Altı üstü bir oyun ne olacak, dedi ikindi vakti eğleşen turna. O burada, ben de öyleyim, dedi adam. Gölgesine basarak, geçmişine de söverek. Hani tarih tamam, hani adımlar, hani gökyüzünden süzülen bilgelik, hani insan evladı, hani görünmez kuşlar, hani insanların farklı yüzleri, hani coşkun olmayan adımlar, hani senin benle olma hevesin, hani o çöpçüler, bir makarna yastığı gibi, secde ede ede göğeren gönlüm, hani o doğrular ve yalnızlık güreşi. Sebepsiz miyim ey Tanrım? Yok çoğulluğum mu bu yanıltıyor, yoksa yalnızlığım mı bu kanıma usul usul batan, karanlık senaryoların peşindeyim. Sıska bir çocukluk buluyorum karanlığın içinde. Ne demek bu? Şeker sandığında korkaklar var. Görün gözünüz kalabalıklar. Bu cadde çıkmaz sokak kardeşlerim. Sessizliğe köpürüyorum. Sessizlik biliyor musun? Kendi göğsün beni emzirmeye yeter mi? Allah aşkına senin erotizmin beni doyurabilir mi? Mutlu eder mi? Bence sen ezbersin. Korkuların bile kalıpların ardına sığınıyor. Sen sahte bile olamayacak nitelikte bir yalancılıktasın. Göğsüne ağır nöbetler kusacağım. Seni bulunduğun o delikten ben kışkırtmalarımla çıkartacağım.